Aslında VPN dediğimiz teknolojiyi kısaca anlatmak gerekiyor. Normalde bu teknoloji kurumlara veya bireysel olarak kurumsal sanal bir ağ kurmak üzerine tasarlanmış güvenli bir sistem olarak nitelendiriliyor. Son dönemlerde Instagram'ı konuşuyoruz. Farklı uygulamalar oluyor. Bu uygulamalar Türkiye sınırları içerisinde yasaklanıyor. VPN kullanıyoruz, bizi Avrupa Birliği ülkesinden ya da farklı bir kıtadan internete bağlanıp bunun üzerinden geçiş yaptırarak uygulamaya girmeyi sağlıyor. Tabii bu güvenlik tarafından değerlendirdiğimiz zaman da farklı bir kişinin bilgisayarından, farklı bir sunucudan o uygulamaya giriş yapmak ve burada da güvenlik aslında çok da fazla aranmaması gerekiyor. Çünkü yaptığımız tüm işlemler farklı bir kaynak üzerinden geçip yine yapılan işlemler o kaynak üzerinden bize ulaşıyor ve ister istemez o uygulamayı geliştiren kişiler veya ülkeler istihbarat amaçlı bu içerikleri çok rahat bir şekilde erişebiliyor. VPN uygulamaları genelde iki şekilde bize sıkıntı çıkarabiliyor. Bir ülke bazlı sıkıntı çıkarabiliyor ya da uygulamayı geliştiren firma olarak çıkarabiliyor. İki de bu ikinci kısımda da uygulamayı kurduğumuz cep telefonu ve tabletler özelinde sıkıntı çıkarabiliyor. Birinci kısımda uygulamayı geliştiren kişiler bizim trafiklerimizi, girdiğimiz sayfaları istediği gibi görebiliyorlar. Yaptığımız işlemleri denetleyebiliyorlar. Bu güvenlik önlemi olarak ilk sıkıntımız. Aslında son dönemlerde son kullanıcıyı ilgilendiren ve biraz daha daha fazla zararla karşılaştıran kısım da bilinçsiz VPN kullanımından kaynaklı oluyor. Bu da özellikle VPN uygulamalarının ücretli sürümleri, ücretsiz sürümleri veya işte crackli kullanımları gibi alternatiflerden kaynaklanıyor. VPN kullanacaklara hani net tavsiyemiz aslında şu oluyor. Eğer yasaklanmış bir içeriğe erişim için kullanacaksak VPN'i, o VPN açıldığı zaman hassas işlemlerimizi yapmamamız gerekiyor. Yani VPN açıkken Instagram'a şu anda erişiyorsak VPN'i kapattıktan sonra e-ticaret işlemlerimize veya kredi kartı veya bankacılık veya e-devlet işlemlerimizi gerçekleştirmemiz, VPN'in açık olduğu süresinde veya VPN'in o telefonda yüklü olduğu sürecisinde bu işlemlere dikkat edelim. Bu işlemleri yapmaz isek güvenli bir şekilde bu süreci tamamlarız.